Merhaba arkadaşlar, bugün size evdeki malzemelerle nasıl siperlik yapacağımızdan bahsedeceğim. Öncelikle gerekli olan malzemeler. Ben yoğurt kabı kullandım. Herhangi bir tane bitmiş yoğurdunuzun dış kabı, zımba, lastik, makas ve şeffaf asetat kağıdı. Bu asetat kağıdını herhangi bir kırtasiyeden bulabilirsiniz. Önemli olan şeffaf olması, baktığınızda arka tarafını gösteriyor olması. Şimdi öncelikle kafamıza takacağımız alanı yapıyoruz. Bunun için biz yoğurt kabımızın dış kısmını kafamıza takacak şekilde kesiyoruz. Bunu başımıza takacağımız alan olarak kullanıyor olacağız. Şimdi bir tane de şeffaf asetat kağıdımızı üzerine takmak için bir parça daha kesiyoruz. İki parçamızı da hazır ettik. Bunlardan bir tanesi kafamıza takacağımız kısım. Diğeri ise bu parça kafamıza takacağımız parçanın üzerine biraz daha bombeli bir şekilde takacağız. Ve bunun da üzerine asetat kağıdımızı takacağız. Bu da suratımızı koruyan çerçeve kısmı olacak. Şimdi öncelikle eşit aralıklar bırakacak şekilde biraz da dışarı doğru bombe vereceğiz. Bunları nasıl takacağız? Zımbayla birbirine zımbalıyoruz. Şimdi diğer tarafını da zımbalayacağız. Fakat dediğim gibi bunu eşit olarak biraz da dışarı bombe verecek şekilde takıyoruz. Bakın onu da şöyle yapıyorum. Şimdi kafa bandımızı aslında hazırladık ve bunun üzerine şimdi asetat kağıdımızı takıyor olacağız. Fakat eşit olmayan bir noktası varsa orayı hemen düzeltiyoruz. Eşit olması kafamızda yamulmaması açısından çok önemli. Burası biraz daha kısa olmuş, uzun olmuş, bu önemli değil. Kafanıza göre arkasına takacağınız lastikle düzeltebilirsiniz bunu. Şimdi asetat kağıdını nasıl takacağız? Asetat kağıdını arkadaki değil, öndeki parçamızın üzerine getiriyoruz. Aynı şekilde şimdi bunu da zımbalıyor olacağız. Asetat kağıdımızın uzunluğuna göre hemen size de göstereyim. Bakın bunu ovalleştiriyorum. Uzunluğuna göre buradan zımbalıyor olacağım. Diğer tarafını zımbalıyorum.
Bakın tüm köşeleri zımbaladık. Kafamıza denk getirdiğimizde önümüz kapanmış oluyor. Şimdi kafamızda sabit durmasını sağlayacağımız lastik takma kısmını yapıyor olacağız. Lastik için bu herkesin evinde bulabileceği herhangi bir lastik. Burada önemli olan sünebiliyor olması. Bu lastiğin başka bir özelliğine ihtiyacımız yok. Sünme kısmı bizim için kafamıza çok rahat takıp çıkarabilmemiz için önemli. Eğer burada sünmeyen bir parça kullanırsanız kafanıza takmanız biraz daha zor olacak. Şimdi hemen mesafe ölçümü yapıyoruz. Kafamızın neresine denk geldiğini ve ne kadar lastiğe ihtiyacımız var bunu ölçüyoruz. Şimdi ben ölçtüğümde bu lastik benim için çok uzun görünüyor. Ben bunu yarısından kesiyorum. Zımbalayacağım alanları da düşünerekten biraz daha fazlasını alıyorum. Hemen yan yana iki tane atıyorum ben. Bu bana yetecek. Lastiğimi de zımbaladım. Evdeki malzemeleri kullanarak yaptığım ev yapımı siperlik kafama birebir uydu. Sizler de kendi ev yapımı siperliklerinizi yapabilirsiniz.
Sizler burada bulamadığınız parçalar yerine farklı farklı malzemeler kullanabilirsiniz.
Bu zor günlerde evdeki çöpe atacağınız malzemeleri kullanarak kendi güvenlik eşyalarınızı, kendi siperliğinizi, maskelerinizi yapabilirsiniz. Başka bir videoda başka bir konuyla görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.